Kişisel gelişim nedir? Nasıl gelişirsiniz? Onu göreceğiz bu videoda. İşte üstünkörü konuşacağız diyelim. Her şeyden önce kişisel gelişim okumaktır. Zaten kişisel gelişim için 10 tane kitap tavsiye etmiştim. Onlara bir bakarsınız. Rica. Lütfen. Bir diğer konu kişisel gelişim aslında ilk önce eksikliklerinizi bulmak. Bir. Nedir eksikliği bulmak? Genel kültür. Eksik sizde. Yok. Yani arkadaş grubuna girdiğinizde sizin konuştuğunuz bölüm ne kadar süre olarak? İki. Ne kadar ilgi çekici. İnsanlar bu ortama girdiğinizde aa iyi ki geldin, nihayet geldiğinde konuşmaya başlayacağız diye mi bekliyorlar? Yoksa siz konuşurken evet hayır sorularıyla pas mı geçiyorlar? İlginç bir şeyler bilmiyorsanız, sırf Ekşi Sözlük'ten, Facebook'tan bildiğiniz şeyleri millete gösteriyorsunuz, kedi videoları gösteriyorsanız o kadar ilginç değilsinizdir. Dolayısıyla genel kültürünüzün olması lazım. Genel kültür içinde bolca okumanız lazım. Yani bunları da hatırlarsanız okunacak kitaplar bölümünde en sonda 10 tane kitap önermiştim. O kitapların sonuncusu genel kültür, ekonomi, finans, hepsinin olduğu küçük kitaplar var. O işinizi görür. Bir diğer şey izlemeniz lazım. Ne izlemeniz lazım? İlginç insanları izlemeniz lazım. Dinlemeniz lazım YouTube'dan. İzlemeniz lazım. Anlamanız lazım. Bunların içerisinde mesela genel kültürünüzü geliştirecek bir nolu isim Ayhan Sicimoğlu'nu çok tavsiye ederim. Çünkü Ayhan Sicimoğlu dünyayı gezen, 6-7 dil bilen ve çok farklı konulara el atan insanlar. Şimdi Ayhan Sicimoğlu mesela izlerseniz göreceksiniz ki Fransa'ya gidiyor, İtalya'ya gidiyor. Ama Fransa, İtalya'ya gittiği zaman gidip de hemen Paris Kulesi diye, Eyfel Kulesi diye cahil cahil video çekmiyor. Gidip Paris'te mesela atıyorum zeytinyağı nasıl üretiliyor onu anlatıyor size. Mesela balzamik sirke niye 7 tane fıçıdan 7 yılda üretiliyor, 10 yılda üretiliyor onu öğreniyorsunuz. Bunlar genel kültür. Bir sohbette, muhabbette balzamik sirkenin en azından nasıl üretildiğini bilmeniz bir ilginçliktir. Bir diğer insan tabii ki İlber Ortaylı. Belki Vedat Milor gibi gurmeler, yemek neye göre tatlandırılır, nedir? Bunlar eğlenceli şeyler. Lütfen kişisel gelişiminiz için televizyondan ve 3 saatlik yayınlardan uzak durun. Hani film izleyin. Mesela Christopher Nolan'ın filmlerini izleyin. Bir yönetmenin tarzını bilin. O tarza göre izleyin. Ama karşınıza ne çıkarsa televizyonda IMDb'si 5 olan şeyleri festival filmi gibi böyle, çünkü %60'ı maalesef festival filminin çok başarılı olmuyor. Vakit tüketecek şeyler izlemeyin. %40'ı güzeldir tabii. Bir diğer mesele müzik. Müzikte ne olur tek bir tarzda gelişmesin beyniniz. Çünkü siz farkında olmasanız da müzik beyninizin iki lobunda yavaş yavaş çalıştırıyor, fıkırdatıyor. Lütfen hiç tarzınız olmayan klasik müzikler veya işte tarz dışında olan yabancı müzikler, tarzınız dışındaysa yerli müzik lütfen dinleyin. Beyniniz biraz gelişsin. Gelişsinden kastım kültürlensin.
Ben kimseye kültürsüzsün, cahilsin demiyorum bu videoda. Yanlış anlamayın. Kendinizden memnun değilseniz bu videoyu izleyin zaten. Mükemmelseniz benim ne haddime sizi yargılamak. Daha ilginç, daha eğlenceli, daha kültürlü olabilmeniz için günde bir yarım saat kendi kendinize ayırmanız lazım. Kendi eksiklerinizi giderin. Mümkünse bu eğer depresyon aşamasına geldiyse, yani moral bozukluğunuz çok kötüyse beslendiğiniz gıdalara çok dikkat edin. Kişisel gelişimi engelleyen şeyden bir tanesi beslenme sisteminiz. Aşırı şekerli gıdalarla beslenirseniz vücut kendi kendine fermentasyon yaptığı için alkol üretecektir. O da sizin depresyonunuzu hızlandırır. Hani tuzlu basın, kalp hastalığından ölün demiyorum ama ne olur şekerli gıdalara biraz ara verin. Çok psikolojiniz, moraliniz depresifse, kişisel gelişiminizi engelliyorsa bitter çikolata yiyin, ne diyeyim şimdi, yani olabildiğince az tatlı tüketin. Hani hocam diyetisyenliğe mi döndün, Canan Karatay'a mı bağladın deme. Bu da önemli. Çünkü beyin çalışmıyorsa okuyasın gelmez. Okuma konusunda şunu yapmaya çalışın ricam. Kitabı alıp şöyle kenara koymayın. Bak bu mesela benim okumak sevdiğim sırada olan öğrencilerime vermek istediğim kitaplardan birisi. Ben okudum, bitirdim. Şu da bir kitap. Mesela bu da bir kitap. Önermiştim size. Konusu baştan çıkarma ama bireysel ilişkiler değil, merak etmeyin. Çapkınlık öğretmiyor. Bu da bir kitap. Ben bu kitabı şuraya kadar geldim. Bu kitabı aldım, kenara koydum, devam edeceğim. Ne olur bu kitaptan ilerleyin. Gün gün ilerleyin. Ve notlar çıkartın. Ve insanlarla paylaşın. Yaşamınıza uygulayın. Sonuncu konu kişisel gelişimle ilgili. Elinizde ne var onu bir kağıda yazın. Gerçekten şaka yapmıyorum. Deniz kenarına gidin, tek başınıza oturun ya da çok zeki, hoş sohbet bir insanla oturun. Ve elinizde ne var? Sen nesin? Ve 35 yaşında ne olmak istiyorsun? 30 yaşında ne olmak istiyorsun? Hedefini yaz. O gelecekteki senin ne olacağını araya aşamalandır. Yani 20 yaşındasın, 35 yaşında çok iyi bir işin olsun, ailen olsun falan filan mı istiyorsun? Demek ki önünde 10 sene var. O 10 senede bunları yapacak bir planın olması lazım. Gökten dua ederek önüne bir şey düşeceğini düşünme. Tabii ki inanç güzeldir ama inanç ibadet ve çalışmayı ister. Yani çalışmazsan bir şey kazanamazsın. Durduğun yerde piyangodan para çıkmasını bekleme. Çıkan var mı? Bitirmeden hani bir şey daha söylemek istiyorum. Çevrendeki insanlara kişisel gelişim için dikkat edin. Et. Yani birinci tekil konuşayım, ikinci tekil konuşayım. Şu yüzden et. Kişisel gelişim genelde çevre engeller. Yani çevrendeki insanlar senin bulunduğun ortamdan gitmeni istemiyorsa, seninle hep aynı seviyede kal istiyorsa ve kendisi de hiç niyeti yoksa yükselmeye, seni aşağı çeker. Zehirli, toksik insanlardan uzak dur. Bunlar hep dedikodu yapar, seninle kafanı karıştırır. Yani bu dini anlamda demiyorum. Başkalarının başarısızlıklarını sana anlatır, sen de rahatlarsın. Dersin, o da İtalya'ya gidemiyor, ben niye gideyim? O Erasmus yapmak istemiyor, ben niye yapayım? Lütfen kendiniz için, kişisel gelişim için birazcık özgüveniniz, birazcık inancınız olsun.
Gezin, çok gezin. Emin olun yurt dışına gitmek çok ucuz. Türkiye'de gidip de 6 gün 7 gün şezlongda yağlanıp ızgaralanmaktan daha ucuza yurt dışını görebilirsin. Bir ülke gör. Hani ülke görmekle ilgili de ben fikrimi söyleyeyim size. İlk göreceğiniz ülke İtalya, yakın ve ucuz. Sonra uzak bütçen varsa İspanya, sonra Almanya, sonra gidebilirsin diğerlerine. Diğerlerinin hiçbir önemi yok. Ha, Amerika ayrı bir şey tabii ki. Amerika'ya bir şey demiyorum. Amerika bir kıta, ona bir ay ayır. İngiltere çok hayal kırıklığına uğrayabilirsin, baştan söyleyeyim. Yani çok büyük umutlarla gitme. İngilizce öğrenmek için sakın gitme. Ha, son son diyoruz ama dil, kişisel gelişimde insan olmak istiyorsan İngilizce öğren. Ne olur öğren. Bu şey olarak düşünme. Yabancı kültürlerin seni sömürmesi falan değil. Bırak. Lütfen İngilizce öğren ki konuşabilesin. İnsanların sana çeviri yapmasına gerek kalmasın bir kitabı anlaman için. Yurt dışına gittiğinde gezebil sokaklarda. Rahat rahat fikir sor. Korkma. Anne babandan bir tık öteye git. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ne olur unutmayın, anne babanız sizi bir yere getirdi. Üniversite okudunuz, bir yer, lise okudunuz, bir yere geldiniz. Siz onların size yaptığından biraz daha öteye gidin. Çünkü sorumluluğunuz çocuklarınıza. Çocuğunuzun nasıl bir hayatı olacak? Bir çocuğunuz olacak mı? Ne kadar 35 yaşında paranız olacak? Bunun hepsi sizde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.